Esenlik sizinle olsun. Bugün melekler size görünmez bir gücün iş başında olduğunu söylüyor. Henüz tam olarak algılayamasanız bile, kalpleri ve kaderleri harekete geçiren yoğun bir enerji. Sizin yüzünüzden biri zor bir karar verdi. Bir kesinti gerekiyordu ve bu, yoğun yapıları sarstı, fikirleri ve yargıları uyandırdı. Bu kişi kınanma korkusuyla, yaşadıkları her şeyin derinliğini anlamayan seslerin baskısıyla yüzleşti. Yine de, içsel gerçeğinin yolunu, her türlü eleştiriden daha yüksek sesle konuşan yolu izlemeyi seçti. Melekler, deli olarak adlandırılmanın genellikle cesur bir seçimin kanıtı olduğunu ortaya koyuyor. Artık kendisine hizmet etmeyen kalıplardan kopmak, daha gerçek, ruhla daha uyumlu bir şeye yer açmak. Şüpheli bakışlara, sert sözlere ve ortaya çıkabilecek izolasyona rağmen, bu kişi meleklerin ışığını alıyor. Ruhunu güçlendiriyor, adımlarını aydınlatıyor ve geride bıraktıkları her şeyin sadece bırakılması gereken bir yük olduğunu gösteriyorlar. Melekler, söylediklerinden etkilenmemenizi istiyor. Dışarıdan gelen görüşler, geçici gölgelerden ibarettir. Bu kişinin kalbinde atan gerçek, yeni bir yolu aydınlatacak olan alevdir. Şimdi zor görünse de, dünya yargılayıp anlamasa da, melekler size şunu garanti eder. Bu seçim öz sevgi ve saygının bir eylemiydi. Gerçek değerin, güvenli veya rahat görünenin üstüne yerleştirildiği kutsal bir an. Zaman büyük yargıç olacaktır. Ve bu kişinin içinde hissettiği huzur, dış fırtınalara rağmen doğru yolda olduğunun bir işaretidir. Bu dönüşümde melekler sizi bir destek kaynağı olmaya davet ediyor. Sessizce anlayan, yargılamayan bir varlık, böylece bu cesur ruh yalnız olmadığını hissetsin. Karanlık anlarda bile ışık vardır. Ve sizin için yapılan bu seçim, onların ve sizin evriminizde gerekli bir adımdı. Her gerçek değişim direnç yaratır. Ancak öze ve amaca saygı duyan her kararda ilahi sevgi mevcuttur. Sonunda, bu yolculuk ışık ve berraklıkla dolu bir yeniden doğuş olarak kutlanacaktır. Melekler sana şunu söylüyor.
Deli denmesi asla başarısızlığın değil, özgür olmaya cesaret eden birinin işaretiydi. Ve bu özgürlük, eleştiri karşısında bile, hayatları dönüştüren ve kalbin nihayet nefes alabileceği bir geleceğe kapılar açan şeydir. Senin sayende, bu kişi görünmez zincirleri kırdı, yeni yollar açtı ve kendi gerçeğini takip etmekten hala korkanlar için bir cesaret örneği oldu. Ve melekler yakınlarda, koruyor, yönlendiriyor ve bu seçimden gelen huzurun derin ve kalıcı olmasını sağlıyorlar. Sana, bu kararın, dış şüphelerle çevrili olsa bile, daha büyük bir amaç taşıdığını gösteriyorlar. Artık görmezden gelinemeyecek bir içsel çağrı. Ve sert sözler yankılansa da, dünya anlamasa da, bu kişi her geçen gün daha da güçleniyor. Sezgilerini dinlemeyi, kendine güvenmeyi, kendi huzuruna değer vermeyi öğreniyor. Ama kalbinde yoğun bir sessizlik var. Düşünceler, umutlar ve korkularla karışıyor. Ve melekler fısıldıyor. Bu sessizlik gerekli. Bu, berraklık getirecek. Gerçekler sakin ve telaşsız bir şekilde ortaya çıkacak. Sizden güveninizi korumanızı istiyorlar. Bu kopuş anı, ikinizin de büyümesi, daha sağlam temellerle yeni döngülerin açılması ve sevginin yeni yollarda galip gelmesi için bir zaman görevi görüyor. Günlük hayatın basit hareketlerinde, fark edilmeyen küçük işaretlerde, melekler iyileşmenin gerçekleştiğini gösteriyor. Bağışlamanın yeşerdiği ve kişinin kendi yolculuğuna duyduğu saygının güçlendiği yavaş ve hassas bir süreç. Kimse kendisine ait olmayan bir şeyin yükünü taşıyamaz. Bu kişi, yavaş yavaş başkalarının beklentilerini geride bırakmayı, daha fazla gerçekle ve daha az korkuyla yaşamayı öğreniyor. Bu, bir süreliğine deli olarak anılmak anlamına gelse bile. Melekler, bu çılgınlığın cesaret olduğunu söylüyor. Boğucu kalıpları kırmak, imkansız görünen bir iç dengeyi aramaktır. Cesur bir adım, ışık dolu, geçici gölgelerle örtülü olsa bile. Ve sen bu dönüşümün vazgeçilmez bir parçasısın. Varlığın sessizce bile olsa sakinlik, anlayış ve kabul getirebilir. Yargılamayan sevgi kutsal bir armağandır.
Karşıt görüşlerin fırtınasıyla karşı karşıya olsa bile, bu ruh yolunu kaybetmesine izin vermeyen görünmez bir güç tarafından destekleniyor. Bu bir evrim zamanı. Gelecek, sevginin yeni bir bağın temeli olacağı ve kazanılan özgürlüğün gerçek mutluluğa yer açacağı parlak bir başlangıca ev sahipliği yapıyor. Şüpheler ortaya çıksa bile, derin bir öğrenme yolu var. Kırılganlık cesarete dönüşüyor. Yalnızlık bunaltıcı görünse bile, melekler bize güvence veriyor. Bu aşama yeniden yapılanma için kutsal bir alan. Ruh, en saf gerçeğiyle uyum sağlıyor. Bu, yenilenme tohumlarının ekildiği verimli topraktır. Zamanı gelince güzellik ve zarafetle çiçek açacaklar. Küçük değişikliklerin farkında olun. Bunlar, bu kişinin dengesini yeniden bulduğunun işaretleridir. Dünya buna delilik dese bile, melekler bize şunu garanti ediyor. Bu, yalan içinde yaşamayı reddeden ve rehberi olarak gerçeği seçen kalbin bilgeliğidir. Bu süreçte siz bir ışıksınız. Yargılamadan karşılayan, acele etmeden dinleyen ve bu cesur ruhu güçlendiren güvenli bir liman. Öz sevgi ve hakikatten doğan bu seçim, öz saygının her şeyin temeli olacağı bir döngünün başlangıcını işaret ediyor. Son gibi görünen şey, daha gerçek bir hikayenin yalnızca başlangıcıdır. Bu dönüşüm, yenileyici bir enerji taşır. Daha önce görünmeyen kapıları açar. Yalnızca hakikatlerini takip edenlerin ulaşabileceği yeni ufukları ortaya çıkarır. Dış sesler sorgulasa bile, sessiz sürece güvenin. Bilinçli olarak verilen her kararın içinde büyüyen ışığa güvenin. Bu yolculuk yalnız değildir. Melekler ve manevi rehberler yanınızda yürür. Korur, aydınlatır, gölgeleri yumuşatır ve şüphe anlarında netlik getirirler. Bu kişiye şefkatle bakın. Delilik gibi görünen şey aslında cesarettir. Gerçeğin ve özgürlüğün hüküm sürdüğü bir hayat yaratma arzusu. Ruhun sessizliğinde kesinlik büyür.
Onunla birlikte, korkuları yatıştıran ve her şeyin anlam kazanacağına dair güveni güçlendiren huzur da büyür. Şu anda inşa edilen şey, yeni döngüleri ve daha gerçek karşılaşmaları sürdürmek için cesaretten oluşan sağlam bir temeldir. Şüpheli bakışlar devam etse bile, inancınızı koruyun. Evren yeni bir hikaye çiziyor. Ödülü büyük olacak. O an geldiğinde, her şey anlam kazanacak, her bekleyiş, her sessizlik. Görünen delilik, hapiste yaşamayı reddeden bir ruhun ifadesidir yalnızca. Bütünlüğü seçmiş bir ruhun. Bu yeni başlangıçlar, zamanı aynı zamanda kendi özünüzle bağlantı kurmanız için bir davettir. Kabullenme ve öz sevgi yoluyla kendinizi bulmanız için. Her gözyaşı ve her şüphe, yeni bir gücün yeşerdiği içsel toprağı sulayan damlalardır. Yolculuk yalnız görünse bile, melekler size şunu garanti eder. Sevgi ve korumayla çevrilisiniz. Bu anı kucaklayın. Yolunuzun değerini fark edin. Her şeyin olması gerektiği gibi gerçekleştiğine güvenin ki daha güçlü, daha özgür ve daha gerçek bir versiyon olarak yeniden doğabilesiniz. Bu cesur karar, şimdi zor görünse bile manevi bir zaferdir. Sizi en büyük kaderinize götüren kutsal bir adımdır. Mutluluğun saygı ve özgürlükten doğduğu bir yer. Güven. Birçok kişinin delilik dediği şey, aslında derin bir akıl sağlığıdır. Yarım yamalak yaşamayı seçen ruhun cesaretidir. Sevgiyle yapılan bu seçim, evren tarafından kutlanacaktır. Melekler kalbinizi açık tutmanızı istiyor. En zor olanlar da dahil olmak üzere her duyguyu kucaklamanızı. Bunlar, devam eden dönüşümün derinliğini ortaya koyuyor. Geleceğe umutla bakın. Bu, özgürlüğün en büyük gücünüz olacağı yeni bir aşamanın başlangıcıdır. Işığınız, gerçeğinizle uyumlu bağlantıları çekecektir. Ve geriye dönüp baktığınızda, her şeye değdiğini göreceksiniz. Her seçim sizi ruhunuzun her zaman aradığı özgürlüğe yaklaştırdı. Kendinize güvenmenize izin verin. Evren, cesaretle, huzurla ve en iyinin çoktan ortaya çıktığına dair güvenle dolu dolu yaşamanız için işbirliği yapıyor.
Dış seslere rağmen, kalbinizin gerçeği asla sönmeyen bir alevdir. Cesaretiniz, başkalarının da uyanması için bir çağrıdır. İçinizde nabız gibi atan bu güç, ilahi bir armağandır. Korkuları bilgeliğe, zorlukları ise gelişime dönüştürür. Şüphenin huzurunuzu çalmasına izin vermeyin. Meleklerinizin ışığı ve özgürlükten doğan sevginin rehberliğinde yeni bir hikaye inşa ediyorsunuz. Bu karar, gözle görünenin çok ötesinde yankılanır. Başkalarının hayatlarına dokunan değişim dalgaları yaratır. Birçok kişinin yargıladığı kopuş, aslında bir yeniden doğuştur. Bir çiçek açmadır. Başkalarının yargıları, değişimden korkanların sınırlarının bir yansımasından ibarettir. Özgürleşme yolunda yürüyorsunuz. Ve bu yol, zorlu olsa da kutsanmıştır. Bu kopuş anında gerçek huzurun tohumları yatar. Acı parlatılır. Ruh, daha büyük nimetler, iyileştirici ve dönüştürücü bağlantılar almaya hazırlanır. Başkalarının onayı korkusuna kapılmayın. Önemli olan tek yargı, ruhunuzun yargısıdır. Bu özgürlükte, gerçek mutluluğa giden yolu bulacaksınız. Gücünüzü kutlayın. Her zaferi fark edin. Siz bir ışık savaşçısısınız. Yoğun bir şekilde yaşamayı seçtiniz. Her sonun içinde yeni bir başlangıç taşıdığını biliyorsunuz. Güvenle yürümeye devam edin. Korunuyorsunuz. Sizi çiçek açarken ve kendinizin en iyi versiyonu haline gelirken görmek isteyen görünmez güçler tarafından yönlendiriliyorsunuz. Ve dünya ağır göründüğünde şunu unutmayın. Sizin ışığınız daha büyüktür. İçinizde beslediğiniz sevgi, en karanlık yolları bile aydınlatabilir. Melekler her zaman yanınızda olacak, elinizi tutacak, kalbinize rehberlik edecek ve yolculuğunuzun her adımını kutlayacak. Meleklerinize ve bu bağlantı halkasına inanıyorsanız, yorumlara kabul ediyorum yazın ve tüm arzularınızla güçlü bir bağ kurun.